Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Ee, daha önce size emlak sertifikamı aldığımı söylemiştim. Bugün de ilk defa sizler için ev gezeceğim. Evi göstereceğim. Daha sonra ev hakkında bilgiler vereceğim. Güzel bir ev turu videosuyla karşınızdayım. Ee, umarım güzel, eğlenceli bir video olur. Ee, Miami'de ilk defa bir ev turuna katılıyorum ben de. Bu yeni şirketle geçen hafta sözleşme imzaladım. Eğitimlere katılıyorum. Yaklaşık bir ay eğitim alacağım. Eğitimlerin bir parçası olarak da böyle ev gezerek güzel deneyimler elde etmeye başlıyorsunuz. Ben de ilk defa böyle bir etkinliğe katıldım ve sizler için bir video hazırlamaya karar verdim. Şöyle içeriye geçmeden önce size evin dışarıdan görünümünü göstermek istiyorum. Bu ev arkadaşlar haftanın belli saatlerinde e, emlakçılara açık. Yani evi gelip gezebiliyorsunuz. Müşteriniz varsa müşterinize gösterebiliyorsunuz. Bu evin konumu Coral Gables olarak geçiyor. Çok güvenli, güzel bir e, mevki Miami için. E, havalimanına yaklaşık on dakika mesafede. Miami Downtown'a on dakika mesafede. Miami Beach'e on beş yirmi dakika mesafede bir yer. Konum olarak çok güvenli, güzel, nezih bir yer. Şimdi çevreyi de size göstermek istiyorum içeri girmeden önce. Şöyle hemen yandaki komşumuz. Ondan sonra karşıdaki komşumuz. Gördüğünüz gibi evler e, villa tarzında burada. Bu çevredeki evler. Open house olarak geçiyor böyle e, emlakçıların gelip evi gezmesi. Bunun amacı sizin evi görüp daha sonra bu eve uygun müşteri bulup bu evin satışından komisyon elde etmeniz. Bu yüzden de emlakçılar öncelikle gelip evi görüyorlar ve bu eve uygun insanları bu evle buluşturmaya çalışıyorlar. O şekilde satış yapmaya çalışıyorlar. Ben de takımdaki arkadaşlarla birlikte bu evi gezeceğim. Ee, evin fotoğraflarını istersem çekebilirim. İstersem de e, direkt sitedeki fotoğrafları kullanabilirim. Bunun dışında evi gelip görmenin şöyle güzel bir avantajı var. Ev hakkında fikriniz olacak. Yani sattığınız şeyi bilmeniz lazım. Şimdi bu evle ilgilenen bir müşteriniz var belki. Belki direkt size dedi ki ben bu evi istiyorum. Ama bu evde belli problemler olabilir. İşte çatısı akabilir, parkelerinde problem olabilir, boyası dökülmüş olabilir. Bunları önceden gelip görüp müşterinizi uyarmak, müşterinize yardımcı olmak iyi bir satışın tamamlanması açısından çok önemli. Benim bildiğiniz gibi arkadaşlar zaten araba satış tecrübem var. Bunu ev satışla birleştirip güzel bir kariyer elde etmek istiyorum. Şimdi yavaştan içeriye doğru gireceğim. Diğer emlakçı arkadaşlar da geldiler arkadaşlar. Şimdi hep birlikte içeriye gireceğiz. Şöyle girişte güzel bir alan var. Ailenizle keyifli vakit geçirebileceğiniz. Bu
You wanna walk around and have any questions?
Şöyle bir salon arkadaşlar.
That room that they
Ve girişte hemen sağda mutfak var arkadaşlar. Direkt mutfağa girelim.
Yeah, exactly.
You don't mind, do you?
No, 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 at all. We also have a link that if you want that has the virtual tour.
Mutfaktan şöyle bir alana geçiyorsunuz. Burada artık dinlenme mi olur, ne olur. Tamamen zevkinize bağlı. Buradan da bahçeye geçilen bir alan var. Şöyle havuz falan var. Birazdan oraya da gideceğiz. Burada arka bahçeden çıkış yapabiliyorsunuz. Şimdi odaları geçelim. Şöyle diğer bir odaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle geniş bir klozet var. Bu hemen girişi görebileceğiniz bir manzaranız var. Manzara da gerçekten güzel. Oradan çıkıp arkadaşlar diğer yatak odasına geçtim. Bayağı geniş, güzel. Şu köşeden şimdi. Bu yine giriş manzaralı şöyle. Köşeden bakıyoruz. Gayet geniş. Avizesi güzel, detaylı. Şöyle bir küçük havuz var arkadaşlar. Dışarıya çıktım. Geniş bir alan. Şöyle bir oturma alanı. Burada da aynı şekilde. Şurada çocuklar için ufak bir alan var. Arkada garaj var. Burada böyle bir storage var arkadaşlar. Bu arada buradaki eşyalar ev tutulduğunda hepsi gidecek. Çünkü şu an burada yaşayan insanlar var. Burada da böyle laundry room var. Yani elbiselerinizi yıkamanız, işte temizlik için çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. Bir de şuraya bakalım. Burası da arkadaşlar daha önceden garajmış. Biraz önce de girmiştik. Sonradan böyle bir odaya çevirmişler. Yani bara çevirmişler diyebilirim. Ve en son ofisi göstereceğim. Burada bir ofis var. Şöyle bir ofis var. Yine burada bir tuvalet var. Şöyle burayı da ofis olarak kullanıyorlar. Tabii siz başka bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Yine burada bir klozet daha var. E bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci eve geldik. Videonun sonunda tüm evlerin genel değerlendirmesini yapıp fiyat bilgileriyle birlikte sizlere sunacağım. Şimdi ikinci eve dışarıdan bakalım. Bir önceki eve altı dakika mesafedeydi burası. Burada büyük bir ağaç var dışarıda.
Şöyle bir garaj var sağda hemen. Girdiğimiz gibi şöyle bir alan var arkadaşlar. Bu çok eski bir ev. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yapılmış. Şöminesi var şöyle. Geniş bir alan. Şöyle devam edelim. Şimdi girişten hemen soldan devam edelim. Şöyle mutfağın bir alanı var burası. Burada yemeklerinizi yiyebilirsiniz muhtemelen. Mutfak var. Çok eski. Hi.
Yeah. Feel free to have any food, drinks, whatever you like.
Ah, thank you. Thank you. Yiyecek alabilirsiniz dedi buradan. Şuradan garaja gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle bir garaj alanı var. Arabanızı park edebileceğiniz. Burada da bahçeye çıkıyor bu alan. Geniş bir bahçesi var. Çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. Tekrar girelim. Şöyle bahçeye çıkalım buradan. Geniş bir bahçesi var. Şöyle ufak bir odası var. Şöyle bir tuvaleti var. Master bedroom. Burada şöyle bir oda var arkadaşlar. Bu da yine master bedroom'u. Yani bu evi alacak insan buraya bayağı bir yatırım yapması lazım. Buradan başka bir odaya geçiyorsunuz. üç oda, iki banyosu var buranın. Gördüğüm kadarıyla. Burası ortak kullanım, yani salondan da girebiliyorsunuz, odadan da girebiliyorsunuz tuvalete. Gördüğünüz gibi şöyle odaya geçiş var. Burası da salon. Yani gördüğünüz gibi eski olduğu için şömineyle ısınıyormuş burada daha önceden. Böyle arkadaşlar burası. Diğer eve geldik. Şöyle büyük bir park var. Park aracı var yanında. Şimdi içeri giriş yapıyorum yavaş yavaş.
So did, did y'all had your meeting today and everything, or just because I haven't been to an office meeting in like, I
Everybody's here from Keller. We're all together. So we we
Şöyle bir giriş var arkadaşlar.
mean, I'm
so so we we're from Keller Williams Capital, right?
yeah, yeah, yeah.
And we have, yeah.
Biraz daha yeni bir ev.
Down there is uh, Lewis. He's wearing the cap down there. He's a P C coaching, and part of the training he does with all of the agents that are joining his P C coaching.
Şöyle geniş bir salon.
He he takes them, yeah, he takes them all out to do Brokers open and stuff.
Sana
And I tagged on to it.
Şu açık bir mutfak var.
And uh, yeah, these are, come on in. Let's talk about this. Everybody. Yeah, it looks nice.
You see red knobs, it's usually Wolf uh, appliances, so you know it's a little bit higher end. You're talking about two million, million and a half uh, price points.
The landlord is great, so.
The landlord loves her. She told me she loved the landlord.
Bu mutfak detayı çok hoşuma gitti.
Yes.
Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çocuk odası var. Ufak.
Well, I'll tell you what, you're, you're in the right business. You, you,
Şöyle tatlı. Beyaz detayı var evin içinde çok fazla. Küçük bir odası var böyle. Burada bir banyo var. This another bathroom. Başka bir tuvalet daha var arkadaşlar. Şöyle geniş. Şöyle bir yatak odası var. Geniş bir klozet var arkadaşlar. Girdiğiniz gibi içeride kaybolabilirsiniz.
I've been seeing that more and more often.
Onun dışında buradan yine dışarıya, bahçeye çıkabiliyorsunuz. Şöyle güzel büyük bir havuz var. Arkadaşlar gerçekten e, bu evin fiyatını videonun sonunda söyleyeceğim ama yani detaylarıyla birlikte gerçekten param olsa alırım dediğim evlerden bir tanesi. Evi gezmeye devam ediyoruz. Bakalım burada ne varmış. Burada da yine ufak bir tuvalet var.
Talk about the
Üç tane tuvalet saydım şimdiye kadar. Burada ne varmış? Burası çamaşırlarınızı yıkayabileceğiniz çamaşır makinesi ve kurutma makinesi var. Burası garaj arkadaşlar. Yine geniş klozetleri var. Yani kullanmadıkları araç gereçleri buraya yığmışlar. Şöyle bir televizyon odası var. Şuraya çıkalım.
And I get that it's kind of unique.
Yine geniş bir bahçesi var. Şurada da güzel havanın tadını çıkarabileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz güzel bir alan var. Son odaya giriyoruz. Yine bir başka çocuk odası. Tuvaleti var. Aynı şekilde odanın içinde. Yavaş yavaş e, bu evin de sonuna geldik.
Şu bar detayı yine çok güzel görünüyor. Şu soldaki konuşan e, buranın emlakçısı, yani satan adamın emlakçısı. Burada da buraya gelenler için e, ikramlar var. Su, işte meyve, biraz tatlı alabiliyorsunuz. Şimdi ev hakkında konuşuyorlar. Birazdan buradan çıkış yapacağız. Daha sonra da ben size detaylı bilgileri vereceğim. Buradan da yine havuza geçiş yapabiliyorsunuz. Yavaş yavaş kapanışa geçeceğiz. Geçmeden önce buradaki e, çevreyi de size göstermek istiyorum. Çevredeki evleri. Bu David, biraz önceki adam. E, buranın emlakçısı, yani satışçının emlakçısı. O da e, satıştan komisyonunu alacak. Bizim evimiz burası. Şimdi biraz da evler hakkında, hani gördüğümüz evler hakkında konuşacağız. İlk gezdiğimiz ev, adresi burada yazıyor arkadaşlar. Satış fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin dolar. otuz yıllık bir ödeme planıyla birlikte üç yüz elli bin dolar peşinat verdiğiniz zaman aylık on bin dolar ödeyerek bu evin sahibi olabiliyorsunuz. Burada da emlakçıları var. İlk ev arkadaşlar üç oda üç salondu. Şimdi ikinci eve geçelim. İkinci ev arkadaşlar bu eski evdi, bin dokuz yüz yirmi altı model. üç oda iki salon. bir milyon dört yüz bin dolarlık bir e, satış şeyi var arkadaşlar. Ama bu evin e, civardaki evlerle kıyasladığınız zaman genelde iki milyon civarı olması gerekirken fiyatının daha uygun olmasının nedeni eski olması ve e, çok fazla yapılması gereken şey var arkadaşlar. Yani bu evi aldığınız zaman bayağı bir para harcamanız gerekiyor. Yine emlakçıların burada bilgileri var. Ve son olarak da biraz önce gezdiğimiz bu ev iki milyon beş yüz bin dolar fiyatı var. dört odası, üç banyosu, havuzu ve garajı var bu evin. İlk ev için bir ödeme planı söylemiştik. Hani aylık on bin dolar ödeyerek, üç yüz elli bin dolar peşinat vererek. Ama bunun bir garantisi yok. Tabii kredi puanınıza göre değişiyor. Belli kriterler var. Gelirinize göre değişiyor. Yani bu ortalama bir fiyat, ben size söyledim. Hani fikriniz olsun diye. Onun dışında e, mortgage uzmanları var. Bu hani evi peşinatla, taksitle almanızı sağlayan e, mortgage sisteminin e, uzmanları var. Onlarla toplantı yapıyorsunuz. Onlar e, bankalardan size verilecek paranın kaç parayla ödeneceğini, kaç yıl ödeneceğini, ortalama ne kadar ödeyeceğinizi size sunuyorlar.
Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve ben de e, bu tarz videoları devam ettirmek istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, destekleriniz benim için çok önemli. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse bu seri olarak gibi devam edecek. Bu yüzden e, yorumlarda özellikle belirtmeyi unutmayın. Ve eksik gördüğünüz ya da tamamlamamı istediğiniz bir şey varsa, sorularınız varsa bunları da bana yorumdan ya da Instagram'dan ulaştırabilirsiniz. Instagram hesabımı da aşağıya bırakacağım. Çok güzel videolarda, çok yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.